Değerli öğrencilerim, herkese Detay Eğitim Kurumlarından merhabalar. Ben Mustafa Hakkı Hoca. Sayfa yüz elli altıda kalmıştık. Bugün yüz elli altı ve yüz elli yedi yapmayı planlıyorum. Eğer vaktimiz yeterse diğer, e, aktiviteye de geçebiliriz. Okey, başlayalım. Şimdi arkadaşlar, e, hatırlarsanız size daha önceki videoların bir tanesinde, e, should'dan bahsetmiştim. Should'un tavsiye niteliği taşıdığından bahsetmiştim. E, kendisinin bir kip olduğundan ve kendisinden sonra gelen fiilin kesinlikle herhangi bir to veya ing gibi veya s takısı gibi bir ek almaması gerektiğinden bahsetmiştim. Kendisinin kendi bulunduğu cümlede yardımcı fiil olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Anlamının da tavsiye anlamındaki meli malı, e, ya da işte yaparsan iyi olur, gidersen iyi olur, gelirsen iyi olur gibi bir anlama sahip olduğunu size bahsetmiştim arkadaşlar. Okey, o yüzden burada çok durmayacağım. E, şimdi aktivitelerimize başlayalım. sekize bakalım. Complete the sentence with should or shouldn't. Hemen bakalım. Tabi biliyorsunuz arkadaşlar, hangisinin should, hangisinin shouldn't olması için, yani hangisinin yapmamalısın demesi için, e, ikisinden biri arasında tercih yapabilmemiz için boşluktan sonraki kısmın Türkçesini çözmemiz lazım. Anlamını bilmemiz lazım. Mesela bir de diyor ki be hardworking. Yani, e, çalışkan biri ol, o, olmalı mıyız, olmamalı mıyız? E, olmalıyız tabii ki. O zaman burası arkadaşlar tabii ki should. iki. The candidates, adaylar, create an election campaign poster. Ee, bir seçim kampanyası posteri hazırlamalılar mı, hazırlamamalılar mı? Tabii ki hazırlamalılar arkadaşlar. Bunun negatiflik bir tarafı yok. O zaman buraya da should diyorum. Selfish. Aha, selfish ne demek? Bencil demek. Bir insan bencil mi olmalı? Tabii ki hayır. O zaman burası işte arkadaşlar shouldn't. Yani şu boşluktan sonraki kısmın anlamını çözmemiz lazım. Yoksa yapamayız. dört. You blah blah ask about your friends' opinions. Arkadaşlarınızın opinionları, yani fikirlerini. Fikirlerini sormalı mısınız? Evet arkadaşlar. İnsanlara danışmak, güvendiğiniz, sevdiğiniz, size kötülük yapmayacağını bildiğiniz insanların fikirlerini, e, önemsemeniz sizin için çok önemli olur. Değil mi? Çok çok iyi olur yani. Okey, o zaman bu da should, değil mi? Arkadaşlarınıza fikirlerini sormalısınız. Tell lie, yalan söylemek demek. O zaman burası shouldn't olur, değil mi? Yalan söylememelisin. Söylemek senin için iyi bir şey değil. Insult people. Insult ne? Hemen söyleyeyim ben. Insult, ren-, rencide etmek, hakaret etmek, değil mi? Insult. O zaman İnsanlara hakaret etmemelisin. Onları incitmemelisin. Onları rencide etmemelisin. O yüzden burası da yine arkadaşlar shouldn't olur. Okey. Geçelim bir sonraki aktivitemize, bir sonraki sayfamıza arkadaşlar. Şimdi burası da arkadaşlar gayet basit. Bakın diyor ki Your friend wants to be the classroom president. Give him some advice by rewriting the, the given sentences below with should or shouldn't. Arkadaşınızdan bir tanesi sınıf başkanı olmak istiyor. Onlara da bazı ona da bazı tavsiyelerde bulunuyorsunuz siz arkadaşlar. Ee, bakın zaten kitap bize bir güzellik yapmış. Yani shouldn't, shouldn't kısmına yazacaklarınıza don't getirmiş. Yani şöyle yapma, şöyle yapma, şöyle yapma. İnsanlara böyle böyle davranma gibi. Biz don't'lu olanları shouldn't kısmında yapacağız tabii ki. Diğerlerini de buraya yapacağız. Ee, ama tabii bir iki inceliği var. Onu ben size göstereceğim. Okey. Mesela birincisi. Be kind and helpful to everyone. Herkese kibar ve yardımsever ol. Bakın kelimeleri mutlaka üzerine yazıyorsunuz. Kibar ve yardımsever ol. O zaman bu arkadaşlar tabii ki should'tur. Değil mi? Şu tips demek zaten tavsiye demek. Warnings de uyarı demek. You should be kind and helpful. Helpful to everyone. Evet. Herkese karşı, herkese karşı kibar ve yardımsever ol. Okey, bu gitti. Don't give promises you can't keep. Tutamayacağın sözleri verme. O zaman you shouldn't give promises. Özür dilerim, yanlış yazdım. Promises you can't keep. Evet. Tutamayacağın sözleri verme. Demiştim arkadaşlar. Kitap bize bir güzellik yapmış. Shouldn't yerine yazacaklarımıza don't demiş. Bununla geçtik. Don't bribe. Bribe. Evet. Bribe ne demek? Aldatmak veya e, nasıl söyleyeyim insanlara Aa, pardon pardon bribe. E, bribe arkadaşlar rüşvet almak değil mi? Rüşvet alma, rüşvetle alakalı. Yani belki bu sınıf bir sınıf ortamında e, parayla ilgili değildir ama başka şekillerde insanları kayırma aslında. Belki de bundan bahsediyor arkadaşlar. Don't demiş. Yine buraya koyacağız. O zaman you shouldn't bribe. Evet. Yani herhangi bir şekilde insanları kayırma, rüşvete girecek şeyler yapma. Okay. Give a touching speech. Dokunaklı bir konuşma yap. Touching, dokunaklı. Tabii kastettiği yine aldatma şeklinde değil yani. İnsanlara yardım edeceğinizi, onları gerçekten sevdiğinizi, onlara e, kibar davranmanız gerektiğini, kibar kibarlığınızı göstererek aslında bir e, konuşma yapmak. Bundan bahsediyor. Don't demediği için yine şu kısmına ekleyeceğim ben bunu arkadaşlar.
You should, değil mi? Give a touching speech. Arkadaşlar kalemim yani görün, yazılarım görünsün diye kalemimi biliyorsunuz biraz geniş uçlu e, seçtim. Buralarda anlamadığınız bir yer varsa üst taraftan yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Don't repeat the same things in your speech. Konuşmanda yani aynı şeyleri tekrarlama demiş. Yine don't dediği için şurada getiriyorum ben. Pardon, shouldn't kısmına. You shouldn't arkadaşlar. Repeat diyorum ben. Repeat diyorum. Ya da yazayım. Repeat the same things. The same things in your speech. Evet, konuşmanda sık sık aynı şeyleri tekrarlama. Bu da gitti. Be confident and relaxed when you give a speech. Bir konuşma yaparken kendine güvenen, özgüvenli ve relaxed, rahat ol. O zaman şurası. You should be confident and relaxed. Siz arkadaşlar daha küçük bir kalem kalemle yazdığınız için ben devamına üç nokta atıyorum. Siz yazabilirsiniz. When you give speech. Don't be nervous. Gergin, sinirli olma. O zaman buraya. You shouldn't be nervous. Gergin ve sinirli olma. Be yourself. Kendin ol. O da buraya. You should be yourself. Yani kendin olmalısın. Okey. Arkadaşlar, bir sonraki bir sonraki okuma metnimiz biraz uzun olduğundan burada duruyoruz. Bu videomuz biraz kısa oldu, farkındayım. Olsun, problem değil. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar ünitemizin son sayfasını ve testlerimizi yapıp arkadaşlar hem ünitemizi hem de kitabımızı bitirmiş olacağız. Arkadaşlar dediğim gibi özür dileyerek benim hem biraz arkadaşlar yazım bozuk. Evet. Biraz da dediğim gibi büyük uçlu bir kalem kullandım. Yazılar burada birbirine girmiş gibi görünebilir ama e, siz lütfen arkadaşlar ben konuşurken aynı zamanda konuşurken e, şu kısımları buralara geçirirken arkadaşlar dikkatli bir şekilde yazın. Üst taraftan e, yardım alabilirsiniz. Okey. Arkadaşlar e, herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.